Evet değerli sayfa takipçileri, yine sizlerle baş başayız ama bu sefer doğada değil, bu sefer e, evde ceviz kırıyoruz. E, dedik ki e, cevizimizin her şeyinden faydalanalım ve gördüğünüz gibi e, cevizin içini, iç perdesini, iç zarını bu şekilde topladık. Bunlarla ne yapacağız? Bunlarla çay yapacağız. Bir yandan bunları kırıyoruz. Kabuğunu tabi e, biz soba yaktığımız için yakıt olarak kullanacağız. E, soba tutuşlamak için. Cevizin içerisini e, artık tatlılarda falan kullanacağız. Ama cevizin iç zarını da nerede kullanacağız? Çay yapımında kullanacağız. Nasıl yapılır bunun çayı? Bunun çayı bir tutamı alıyoruz. Kaynamış bir e, suyun içerisine atıyoruz. E, suyun içerisinde suyun rengi değişene kadar e, bunu içerisine tutuyoruz. Daha sonra soğumaya bırakıyoruz ve çayını içiyoruz. Bunun nedir bunun faydaları? Bunun birçok faydası var. Bildiğiniz gibi ceviz beyne çok iyi gelir ve en önemli faydalarından birisi Alzheimer hastalığına iyi gelmesi. İkincisi öksürük sökücü olarak kullanılıyor. Bunun e, bir bardak çayını içince mutlaka göreceksiniz. Öksürüğü kestiğini göreceksiniz. Bağışıklığı güçlendiriyor ve bu çay ayrıca e, mikropların kırılmasına çok büyük faydası oluyor. Ben çok teşekkür ediyorum. Bizleri takip etmeye devam edin.